İnfo Yatırım, Yatırımın Infosu Podcast'ından herkese günaydın. Bugün on altı Ocak Perşembe. Herkese bol kazançlar. BIST yüz endeksi geçtiğimiz günü yüzde sıfır nokta yirmi beş yükselişle dokuz bin yedi yüz otuz dokuz puandan kapattı. Salı günü beklentilerin altında gelen üfe verisiyle piyasalarda rahatlama görülmüşken, dün gelen A B D tüfe verisi de beklentilere paralel olarak gerçekleşti. Geçtiğimiz hafta yüksek gelen tarım dışı istihdam verisiyle Fed'in faiz indirimi beklentileri ötelenmişti. P C E verisi öncesi yıllık yüzde iki nokta dokuz tüfeğe işaret eden veri, faiz indirimi noktasında Fed'e bir miktar alan açsa da hala tüm göstergeleri, para, göstergelerin paralel ilerlememekte olduğunu görmekteyiz. Öte yandan İsrail-Gazze arasında sağlanan ateşkes de öncelik, özellikle havacılık sektörü başta olmak üzere endekse katalist etki yaratabilir. Ancak geçmişte İsrail ile Lübnan arasında sağlanan ateşkesin de kısa ömürlü olması burada soru işaretlerini arttırsa da yirmi Ocak itibariyle A B D'de başkanlık koltuğunu devralacak Donald Trump'ın savaşları bitirmeye yönelik söylem ve tavırları göz önünde tutulduğunda daha güçlü bir ateşkes sürecinin gerçekleştiği söylenebilir. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek bu yılın ilk yatırımcı buluşmalarını da gerçekleştirileceği Londra temasları on dört on yedi Ocak'ta yapılacak. Bugün Almanya tüfe ve İngiltere büyüme verileri takip edilecek. Bugün A B D'de işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ile perakende satış verileri açıklanacak. T C M B'nin para politikası ve makroekonomik gündem toplantıları on yedi Ocak'ta Eskişehir'de başlayacak. on yedi Ocak'ta T C M B piyasa katılımcıları anketi yayımlanacak. yirmi üç Ocak'ta T C M B faiz kararı açıklanacak. yirmi beş Ocak'ta Moody's'de Türkiye'nin kredi notu değerlendirmesi paylaşılacak. otuz bir Ocak'ta Fitch Türkiye'nin kredi notu değerlendirmesini paylaşacak. Borsa İstanbul'un bu sabah alıcılı açılış yapmasını bekliyoruz.